Herkese merhabalar. Bugün sizlere yepyeni bir özellikten bahsedeceğim. Remini ile fotoğraflarınızı canlandırma, oynatma. Öncelikle zaten şurada gördüğünüz gibi Face Animator yazıyor. Kırmızı bir nokta var. Daha önce başka Remini videosu yapmıştım. Oradan netleştirmeye vesaire bakabilirsiniz. Burada çok güzel sonuçlu bir animasyonlu bir yüz canlandırması elde etmek için fotoğrafınızın kaliteli olması gerekiyor. Yani pikselli fotoğrafları çok fazla algılamayabilir ve garip bir görüntü ortaya çıkabilir. Şimdi ben çok öncesinden Prag'da bir festivalde Tom Odell'la tanışmıştım. Bu fotoğrafı çok beğeniyorum ama bu fotoğrafın hareketli olmasını da çok isterdim açıkçası. Şimdi ben bu fotoğrafı hareketlendirip bu anı hareketli bir şekilde ölümsüzleştireceğim. Önünüze bir reklam çıkacak. Tabii ucuz için yani tatsız olur. <laughs> Burada reklam izledikten sonra görüyorsunuz bedava bir uygulama olduğu için biliyorsunuz günde 5 kere yapabiliyorsunuz. 5 kere bedava hakkınız var. Öyle söyleyeyim, isterseniz para verip pro alıp sınırsız hakka da sahip olabilirsiniz. Uzun sürdüğü için daha sonrasında check history later diyorum mesela. Oldu mu olmadı diye buraya gelip şöyle bakabilirim. Mesela burada processing diyor. Da kendi fotoğrafınızı hareket eden bir Harry Potter fotoğrafına çevirin diyor. Yapay zekayı kullandığını görüyorsunuz öncelikle. Burada zaten Face Animator'a bastık biz. Ve çok daha iyi sonuçlar elde edebilmek için yüzünüzün tamamen kameraya dönük olmasını tercih etmelisiniz. Çünkü öbür türlü yan olunca olmuyor. İlk önce zaten fotoğrafı yüklediğinizde fotoğrafı kalitelileştiriyor diyeyim. Daha sonrasında da hareket sağlıyor. Şimdi bakalım olmuş mu? Bakalım kimi algıladı? Hazır mısınız? Evet, ikimizi de algılamış. Allah'ım avanak avanak bakıyoruz, şu hale bak. <laughs> Oha, çok iyi olmuş. Ben gerçekten beğendim. Tom Odell'la tanışınca ben. <laughs> Gerçekten o mu? Aa, diyorum. Tom Odell buraya bak kardeşim, gözün kapalı çıkmış. <laughs> Böyle iki yüzle de yapabilirsiniz. Tek yüzle de yapabilirsiniz. İki yüzlü arkadaşlarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Çünkü iki yüzü birden algılıyor. Uf. Neyse, linç yemeden <laughs> şimdi hemen bunu hop kaydediyorum ve kaydettim. Bedava olması çok çok harika bir şey. Remini senin ağzını burnunu yerim. Yerim. <laughs> Nasıl dediysem. Bayağı da uzun bir video oldu. Ama ben fakir ama gururlu biri olarak şuradaki Remini'yi istemiyorum. O yüzden burada uygulamama girdim. Şöyle kırpıştırıyorum burayı.
Bunun için İnshot uygulamasını veya benim şu anda kullandığım uygulamayı Video Maker'ı kullanabilirsiniz. Burada bir sürü efekt yapabilirsiniz veya diyelim videoyu kırpmak istemiyorsunuz. Şu Remini yazısından fotoğrafı, yani video oldu artık, videoyu kırpmadan yok etmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ondan bahsedelim. Bu ne ya? TikTok efekti gibi oldu. Böyle yapabilirsiniz. Böyle mirror efekti kullanabilirsiniz. Remini yazısından eser yok. Fakiriz ama aptal da değiliz. <laughs> Boya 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 konmuyor. Ben şahsen son haline böyle karar verdim. Hem biraz korkunç da oldu. <laughs> Yani biraz creepy dediğimiz videolardan oldu ama yine de hoşuma gitti canlı olması. Duygulandım. <laughs> Siz de hemen deneyebilirsiniz indirip. Yani böyle bazı anılarınızı fotoğraftan ileriye götürüp bir videoyla ölümsüzleştirmek istiyorsanız veya rahmetli olan bir tanıdığınız varsa, elinizde sadece fotoğrafı varsa, hiç videosu yoksa veya sizin bebeklik fotoğrafınız varsa ama hiç videonuz yoksa böyle şeyler deneyebilirsiniz. Gerçekten ben bu uygulamayı çok başarılı buldum. Hem de ikimizi birden gayet iyi bir şekilde netleştirmiş, üstüne üstlük animeleştirmiş, yani animasyon haline getirmiş. Ben bayıldım. Tebrikler Remini. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Uygulamalarla ilgili çok fazla videom var. İstekler de alıyorum. Peçete yazıp fırlatın. Bay bay.